Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün bir tane Bronz maçını size göstereceğim. Yani düz bir Bronz Türkiye serverında. Göreceğiz bakalım nasıl şeyler yaşanıyor. Evet arkadaşlar, maçımızı bulduk. Heaven diyor. Heaven'ı sevmem çok ama. Evet, direkt zaten gösterdi bunu. Neyse, install atman en azından. Normal direkt böyle yapıyorlar adamlar. Nerede olduğunu ezberlemişler Jett'in resmen. Ben abi Chamber göstermek istiyorum. Sevdiğim bir karakterdir. Ama dur, Cypher var lan takımda. Sage oynamayacağım ama. Bir dakika. Smoke alabilirim. Smoke güzel olur. Hatta Astra alayım Smoke olarak. İyi iş yapan bir karakter. Bir dakika dur. Var. Alma. Abi Viper almasına gerek yok. Ya da şöyle yapalım. Ben Skye.
Evet, savaş nerede?
Kilitliyorum abi Skye'ı. Tamam. O da aldı Viper'ı. Takım güzel şimdi. Sage var, Skye var, bir entry var, arkacı var, Smoke var. Karşıya şöyle bir göz gezdirdiğimizde bakalım. Bir Brimstone var, Smoke. İki tane entry var. Fade var. Abi Fade çok güçlü bu arada. Fade'in o işte Ecel midir nedir böyle C'si galiba. Atıyor böyle Skye'ın kurtu gibi kovalıyor ya. O bayağı güçlü bir şey.
Buranın eski halini hissedebiliyorum.
Hani sesini alamıyorsun yani. Alıyorsun da ben alamıyorum genelde.
Ölüp gidiyor. Çok yazık, çok.
Çok zor abi gerçekten. Üstüne atlayınca zaten kör oluyorsun bayağı bir uzun süreliğine. Cypher buraya trap attığına göre A gireceğiz.
Gönüllüler. Bunlar yine programlar.
Duralım şunları bir dakika.
Survivor kanka burası. Burası.
Şimdi bir de bakacağım. Göz gezdireceğim. Evet, birden bakıyor biri Ghost'la. Birim B'de olduğuna göre A'ya sanırım pek smoke gelmedi. Aynen abi. Şu an kör atmayacağım. Bir sürü kişi peekliyor.
Burası. Dolduruyorum.
Reyna indi.
Ping var baya. Abi bu videonun ping yüzünden çöp olmasını hiç istemiyorum bu arada.
Spike'ı yerleştir. Spike'ı yerleştir.
Viper'da Spike'ı kırmaya yardım edersin inşallah.
Spike'ı yerleştir.
Hoş.
Orada.
Burası güzel yani.
Öldü. Dolduruyorum.
Spike yerinde.
Bu arada Reyna oynuyor.
A'da düşman görüldü. Av vakti.
Yine ultimi takmak istiyor.
Bir düşman kaldı.
Sanırım süresini uzatmışlar. Aksiyon geldi ve evet, hiçbir şey yapmadan turu aldık.
Birazdan kendime gelirim.
Takım iyi oynuyordu. Geçenki takım kadar kötü değiller.
Ah, kameram bozuldu. Ah, bir dakika. Kapağı takılı kalmış.
Bu arada arkadaşlar attığım frag mobilerdeki gibi öyle vuruşlar yapmamı beklemeyin yani. Şu an lan ben niye mal gibi C'ye gittim? Ben niye mal gibi C'ye gittim lan? Oradan bir peekler misin be? Peeklese çok güzel olurdu. Ben oradan bir de cebelleşiyor. Oğlum bunlar hala vurdular mı olsun?
İyileştiriyorum.
Heh. Reis ölmüş abi. Astra bu yüzden almak istedim abi. Smoke çok güzel. Yetenekleri falan kapsamlı. Ve OP bir karakter.
Üçü indi.
Hiç skin almayacağım.
Spike'ı yerleştir.
Bir düşman kaldı.
Oğlum adam cross'uma çıkmış, haberim yok lan.
Spike yerinde.
Alalım. Skin almayacağım dedim, direkt skin alıyorum.
Güzeldi ama işimiz bitmedi.
Bir Spectre alalım. Direkt öyle Vandal'a girmeyeceğim ya. Ben öyle direkt Vandal çekmeyi sevmiyorum. Oğlum hep A gidiyoruz ha. Öbür tur C'ye girmeyi teklif edeceğim takıma. Cypher zaten trap attı. O yüzden mecbur gireceğiz A'ya bu sefer. Info almak için peekleyeceğim ben oradan. Tamam, B'de çok kişi yok sanırım.
Elveda.
Onlar short'tan giderken ben dikkatlerini dağıtmak adına şuradan gidiyorum.
Senin için.
Hem kör atıp peekleyebilirim. Flash peek.
Şahin uçtu.
Sanırım Heaven boş. Oo, Bismillah.
Bak o Ares olmadı yani.
Spike A'da düştü.
Oğlum, şuraya mı çıktı lan adam?
Biri gitti.
Bir düşman kaldı.
Evet. Short sanırım o. Evet abi. Burada bir yer değilmiş. Yanlış duymuşum onu.
Cehennem geliyor.
Anne.
Ayakta kalan son oyuncu.
Olsun. Burayı keseceğim. Mal gibi öldüler abi. Benim de tam böyle adamın çıktığı yerde ping girdi. O turu da vermiş olduk. Aslında güzel turdu.
Ağlama hadi oyna.
Bahane uyduruyorum aslında ya. Brimstone'a direkt gittim, mal gibi öldüm. Bayağı da vurmuş. Orada Brimstone bak 3 kişi peeklediler. Brimstone 3'ünü de aldım. Mal gibi ölmüşler buna. Çok yetenek almadım. Demeyeceğim. Bunlar yine A gittiler. Reyna galiba oradan arkalıyor.
A'da düşman görüldü.
Ama Cypher'ın neden gittiğini anlamadım.
Dolduruyorum. Senin için.
Evet. Heh.
Bitti. Temizlendi.
Abi direkt ulti basacağım.
Ara ve
Demin adam 1v4 attı, ne olur ne olmaz.
Bir düşman kaldı.
birini buldum. Spike'ı yerleştir.
Long'daymış o. Alabilirim onu sanırım. Yine Brimstone ha. Bu adam clutch atmayı çok seviyor derken o da gitti.
Bak, korkacak bir şey yok.
Kendim videoyu da kaptırdım. Can falan vermeyi unutuyorum arada. C girelim. C'ye girelim, C'ye girelim. Hadi C. Hadi C, C direkt. Koş. <laughs> Nasıl da geliyorlar. Direkt flash peek abi.
Şahin kör oldu.
Kör oldu. Orada biri var. Agresif oynayacağım ama o bomba olmadı. Ve yanında köşede pusan var mı diye bakacağım da.
Ne görecekler ki?
Bizimkiler direkt girmişler oğlum. Brimstone short'ta abi. Onun infosunu aldığımız güzel oldu. Bak bu yüzden Fade'i sevmiyorum. Lan orada adam varmış. Tamam, bunları çektik. Şurada Ares'i bir tane Reyna var. Oğlum Cypher onu halleder. Şöyle can verelim.
Can isteyen gelsin.
Lan bir dur yerinde, can vereceğim.
Dolduruyorum.
Tamam. Lazy o tarafta.
Burada burada.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
İyi tarattım.
O skin'i alma.
Dolduruyorum.
Aha. Lan Spectre'miş.
Arayı bir anda kapatabilirler.
Skin'i alamadım ya.
Tetikte kal.
Arkadaşlar Bronz Elo'da oynayanlar bilir. Herkes direkt böyle skin gördün mü skin'e koşuyor. Skin tabi olmuş 150 lira 200 lira.
Silah var.
Direkt böyle skin'e uçarak koş.
Silah burada. Silah burada.
Eyvallah. <laughs> Nasıl da dızladım aradan ya.
Silah.
Büyük ihtimal sövüyorlar bana şu anda. Seslerini kapattığım için <laughs> gelmiyor sesleri.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Şuna bir piklemeyi deneyeyim. Bir pik. Bir kere vurmak istiyorum ya şuna. Çok sevdiğim bir skin. Birazcık fantezi yapabiliriz ya. B gireceğim mal gibi. Bu turu vereceğiz ama olsun. Çok tryhard oynamayacağım. Bunlar zaten A'da abi.
Spike A'da düştü.
Oğlum B gelmişler.
Ne görecekler ki?
Yani direkt al abi.
Çıktı.
Onu da dızladık ama.
Dolduruyorum.
Öyle.
Biliyoruz. Birbirinize güvenin.
Ama arkalayamadık, orada el verdik.
Gerisi kolay.
Brimstone çünkü hiç beklemediğim bir anda çıktı. Vuramadım. B deneyelim. Spike alıp B gelirse çok güzel olur. Sage B.
Burası.
Teçhizat lazım.
Burası.
Teşekkür ederim.
Yamanisi var büyük ihtimalle. Ben long'dan piklemeyi tercih ediyorum genelde. Viper orada ne yapacak anlamadım. B'ye gelir inşallah. Böyle hızlı bir... Güzel.
Uyusun da büyüsün.
Düşürdük onu. Pusuyorlarsa şöyle yerlerini açığa çıkarmak.
İyileşsin ekibi.
Lan. Oğlum yanlış <laughs> bastım.
Ara ve bul.
Tuşlar karıştı.
Av başladı.
Birini buldum.
Tamam. Şunu düşürebilir miyim aradan?
Gözlerini kapatalım.
Baş taşıyıcımız
Skin'e koşalım.
Spike ortada düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Lan! Reload atarken geldi adam ya. Timing önemli işte. Bizim Viper oradan A'ya girmiş. Viper'ın lurk'ü yüzünden. Daha doğrusu o yaptığında lurk mü deniyor çok da bilmiyorum ama.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
C deneyelim. C girdiğimizde çok rahat alıyoruz çünkü. C gelin. Bir dakika lan skin mi var orada? Arkadaşlar şunu unutmayın. Bronzeli oyuncuları skinin kokusunu alıyorlar ya. Oğlum adamlar bak benim şu naçizane Battle Pass skinime bile koşuyorlar lan.
Burası.
Yerimizi bildikleri için direkt gireceğiz. Çok fazla yetenek kullanmayacağım. Allah. Bomba. Lan nasıl göremedim? Adam orada kamufle olmuş arkadaşlar. Bu ne yapıyor? Oğlum bu nasıl tur? Oğlum herkes bir yere pusmuş lan.
Bir düşman kaldı.
Yalvaracaklar.
Hadi çekelim vandalı.
Bu bana lazım.
Silah burada.
Arkadaşlar inşallah oyunun sesi çok gelmiyordur. Lan tam hızlayacaktım ha. <laughs> Güzel hızladık.
Orada.
Neredesin?
Bu da onu yağmacıya değiştirdi. Oğlum herkesin de skin'i var abi, bizde yok. Ah lan. Spike'ı mı kimse skin alacağız diye.
Orada.
Cypher o trap'i iki tane alıp birine şeye B Heaven'a atsa, diğerinde A'nın girişine atsa çok güzel olacak da işte. Arkadan güzel bir molotof geldi. Allahu Ekber. Oğlum yemin ediyorum şu ultiden korkuyorum ya. Acayip güçlü bu ulti.
Ayakta kalan son oyun.
Bu turu da verdik. Ben bu haritada saldırıcı konumundayken çok güzel gösteremiyorum kendimi.
Bir derin nefes alın.
Abi C'ye gireceğiz ya.
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Gelin abi C'ye giriyoruz. A'ya girmeyeceğiz. Hiç A ile uğraşmak istemiyorum. Alayım abi Phantom'ı da hatta. C'de çünkü millet pustuğu için Phantom hızlı sıkıyor. Yardımcı olur. Hanginizde wallhack var? Adam bizi wallhack sandı. Gerçi benim o Raze'e o ilk turlarda kutu içine attığım vuruştan sonra normal. Ulti direkt basıyorum.
Yer gök C'de düşman görüldü.
Master'da da ultisini bastı. Ya oğlum atma şunu. Raze var ya, hiç sevmiyorum Raze'i ya.
Birini buldum.
Abi bizim takımda olunca da sevmiyorum. Karşı takımda olunca da sevmiyorum.
Burada kendi hatamdan öldüm. Adamlar çünkü pikliyordu oradan.
Bir düşman kaldı.
Gittim enayi gibi double door'a göstere göstere CT tarafına bakmaya çalıştım. Adamlar da zaten bu fırsatı değerlendirip beni direkt vurdular.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike C'de düştü.
Kafes tetiklendi.
Cypher da ele aldı. Helal olsun vallahi Cypher'a.
Kazanmak için biraz alın teri dökeceğiz o kadar.
Benim takıldığım hani Reyna'nın güzel bir aim'i vardı benim gördüğüm.
Sonra gelsin zafer.
O adam nasıl 7'ye 8 gidiyor onu anlamadım. Büyük ihtimal MVP karşı reis değil mi? Ha, Brimstone. Bir dakika lan, ping çıktı, ne oluyor oğlum?
Orada C'de düşman görüldü.
Ping ping mi? Büyük ihtimal orada biri var. Ona az da olsa hasar vermek istiyorum. Yanda var, yanda var, yanda var. Orada pikliyor.
İş tamam. Görevin daha
Ayakta kalan son oyuncu. Spike
Abi direkt çekeceğim vallahi ya. Son tur zaten.
B'de düşman görüldü.
Şu an onlar benim B'ye girdiğimi sanıyorlar. O yukarıda bir Sage var.
Yeter.
Tamam, bunu vurup direkt kaçacağım abi B'ye, A'ya. Kaç abi bunu vurup. Bak da nereye trap atmış oğlum? Bismillah. Brim dayı sinirlenmiş.
Bir düşman kaldı.
Gömüldü.
Oğlum bir an vuramayacağım sandım. Tamam, onu da güzel aldık. Son tur zaten. Bir de sıkabildim ya.
Taraf değiştiriliyor.
Biriniz bile ölürse Brimstone'la girdiğim iddiayı kaybederim.
Şu an ona seviniyorum.
Beni utandırmayın lütfen.
Abi ne skin olursa umursamıyorum. Direkt alıyorum skinleri ya.
Millet 200 lira veriyor, 300 lira veriyor. Bize ne düşer? Yerden dızlamak düşer. Bizim Sage de bu aralar bayağı duvar kırmıyor ha. Bu map'te duvar önemli. Aynen abi, şu an B'ye duvar kuracak.
Sürü harekete geçiyor.
Arkadaşlar bu arada size bir tüyo vereyim. Arada sırada minimap'e bakmayı unutmayın. Çünkü birinin bakıp da gördüğü rakibi siz de görebiliyorsunuz minimap'ten. Arada sanırım C değiller. Belki zaten trap'ini çekti direkt. Bu adamlar nerede? Evet. Abi side'da Viper var. Bu smoke ne alaka? Çok absürt bu. Absürt olmuş bu smoke.
Spike ortada düştü.
Oğlum ne oluyor? Double door'da düşürmüşler Spike'ı da. Oğlum bu adam burada ne arıyor? Nerede lan bu?
Bir düşman kaldı.
Ha, bu da burada.
Oldu bitti.
Lan <laughs> kör oldum.
Kısa bir mola.
Arkadaşlar bunu görmediğiniz sayın, tamam mı? Böyle bir an yaşanmadı.
Karşılarında beni bulacaklar.
Bu tür silah çekmeyeceğim.
Kapıyı kapat, zinciri tak.
Silah almayacağım ya bu tür. Zaten güzel silahlarımız var. A'da biri şerif deniyor. Double door olabilir. Keşke Q alsaydım ya. Q almayı unuttum. Bunlar oraya bir smoke attı. Bak gene Ares çekmişler abi. Bak bronz değil de özellikle gümüş elde çok seviyorlar ya Ares'i. İnşallah A'ya bakmıyorlardır. Bir dakika, ne oluyor oğlum? Bayağı bir ping var. Bizim base
Bir düşman kaldı. Spike C'de düştü.
zaten onu da aldılar. Arkadaşlar burada yanından bakmanın bir manası yok. Zaten Brimstone smoke'larıyla kapatıyor ya bunu. O yüzden Phantom alıp daha yakın oynamayı tercih ederim. Sessiz bir şekilde arkalamayı deneyeceğim. Abi Fade deminki gibi pusuysa mümkün olmayacak bu.
Savaş C'de düşman görüldü.
Tertemiz.
Lan!
Böylesi görülmedi.
Son anda kırdım.
Ne büyük onur.
Dolduruyorum.
Dikkatiniz dağılırsa ölürsünüz. Gitmeden rahatlamayın.
Bomboto gidiyordum valla. Burada bekleyeceğim. Birim smoke attığı zaman direkt şuraya atlayacağım.
Burası.
Bak.
Helal.
Helal diyor ya, çok seviyorum spreyi.
Helal.
Gerçi şimdi fade eklendi. Ah be abi diyor. Yat aşağı diyor. Oğlum yat aşağı diyen ajan mı olur lan? Riot kafayı yemiş. Yani double door tarafında yakın bir fight dönüyor sanırım. Birim orayı smoke'ladığına göre side'ı almışlar. O Cypher ölmezse bir kurt atacağım.
Av vakti.
Ha, double door pusuyorlar.
Burası.
Bana side'ı bayağı almışlar. Keyif durumda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Onu da alamadım.
Spike yerleştirildi.
Şöyle bir durumlara bakalım.
Her zaman bir adım önlerindeyim.
Şu an MVP değiliz galiba. Bu maçı alacağız inşallah. Çevirtmeyelim. Çok operatör çekesim var ha. Bir kere operatör çekeceğim. Çok çekesim geldi. Dur. Heh, tamam buymuş. Şöyle cross değiştirelim. Ne yapsın? Oha bu ne oğlum? Tamam şu kalsın, şu iyi. C'den pikleyen direkt gidiyor abi Allah'ın mutlu yere. Bir kere de benim gittiğim yere gelseler var. Ama Viper bayağı low bu arada. Yoluna çıktılar kardeşim.
Kabusa gömülün. Spike yerleştirildi. Av başladı.
Oğlum yiyin artık bir tane mermiyi.
Mevta.
Tamam. Orayı da yedi bu arada. Gelsin abi o.
Bir düşman kaldı.
O da gitti.
Geri yalan.
O double door tarafında değil mi? Aynen. Lan vurun şunu. Oğlum şeytan diyor ki bırak silah skin'e koş.
Spike imha edildi.
Şahin uçtu.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Mal gibi emi de harcadım orada.
Orada Reyna'yı güzel aldık bu arada. Benden 7 operatör mermisi zaten canlı oldu. Koydum aim'imi, bekliyorum. Allah. Lan.
Görevin daha bitmedi. Bu bir değişik geldi.
Ya abicim yapma şunu.
Düşman görüldü.
Duvar kurma diye bir şey var şu oyunda. Cypher'ını da düşürmeyi başarıyor. Operatörü alın oğlum.
Silah burada.
Lan operatörü almadılar.
Son sayı.
Onlara sonsuzluk yolunda eşlik edin.
Bizim takım iyi ya biraz. O Cypher deminki tur bayağı ace'e yakındı. Dörtlü vurdu. Şöyle Heaven'dan bakacağım. A'ya çok fazla smoke geldiği için operatör almayı tercih etmiyorum ben şahsi olarak.
Zayıf noktalarını bulun ve parçalayın.
Bizim Viper zaten şöyle bir line up biliyor galiba her tur attığına göre. Ben sanırım atlayamadım. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. Buraya kadar izlediyseniz de belirtin. Bundan sonra uzun videolar mı gelsin yoksa daha kısa videolar mı? Fragmanı gibi mi?
Dolduruyorum.
İş tamam.
Ben onu nasıl vurdum lan?
İyileşti.
Güzel bir yalan attık adama ama. Yani son tur ultiyi de harcayalım gitsin.
Bir düşman kaldı.
Bıç bıç bıç.
Tertemiz.
Lan keşke bıç ataydık be.
Savunucular kazandı.
Bize bir daha karşı gelmeyin.
Bakalım artı kaç KP kazanmışız, ona da bir bakalım. Şöyle KP'mize. Geç abi. Evet, Bronz 2'ye çıkmışız. Deminki maç düşmüştüm. Sova'yla MVP atıp alamamıştık. Neyse bu maç çıkmışız. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, bu gibi yeni videolarımdan en önce haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi bayramlar, iyi tatiller. Görüşürüz.